Stranger Things dördüncü sezonun baş kötü karakteri Vecna hakkında neler biliyoruz? Bu videoda bu ürpertici büyücünün orijin hikayesi yer alıyor. Vecna'nın orijini aslında bize dizide tam iki tane evrimle sunuldu. Birincisi onun geçmişi, ikincisi de onun Vecna'ya dönüşümü. Vecna adındaki bu korkunç büyücü aslında geçmişte bir insandı ve adı Henry Creel'dı. bin dokuz yüz kırk yedide doğmuştu. Akranlarıyla iyi geçinemiyordu. Öğretmenleri ve doktorları onda bir terslik olduğunu söylüyordu. Bu çocukta bir bozukluk var. Henry'nin ailesi kendilerine kalan mirası kullanarak Hawkins adındaki kasabada bir ev satın aldı. Henry'nin babası hava değişiminin çocuğu için iyi geleceğini düşünüyordu. Bu düşünce Henry'e saçma gelse de hiçbir şey söylemedi. Henry bir süre sonra bu yeni evin havalandırmasında yaşayan bir karadul yuvası keşfetti. Karadul zehirli örümcek türlerinin en tehlikelilerinden birisidir. Normal insanların aksine Henry onlardan korkmuyordu. Onlardan nefret etmiyordu. Onları büyüleyici ve aynı zamanda rahatlatıcı buluyordu. Henry onların da kendisi gibi yanlış anlaşıldığını düşünüyordu. Ona göre bu karadullar avcıların içerisinde en değerlisiydi. Onlar bu dünyanın tanrısıydı. Karadullar ona zarar vermiyordu. Henry ve karadullar birbirinin dostu olmuştu. Karadullar zayıfları bularak onlarla besleniyordu, onları avlıyordu. Böylece ekosistemin dengeli ve düzenli hale gelmesini sağlıyorlardı. Henry zamanla insan uygarlığından ve insanların kendisinden nefret etmeye başladı. Yemek yemek, uyumak, uyanmak, çalışmak, üremek ve sonra ölmek.
Wake up, eat, work, sleep, reproduce, and die.
İşte bu döngünün içerisine hapsolmuş akılsız insanlardan olmak istemiyordu. Henry bu durumu delilik olarak niteliyor ve bu deliliğe dahil olmadığını, olamadığını söylüyordu.
I could not do that. I could not close off my mind and join in the madness. I could not pretend.
İnsanlar ona göre doğanın dengesini bozan bir haşere türüydü. İşte tüm bunlar, yani karadulların zayıfları bularak onları avlaması ve Henry'nin insanlara olan nefreti onun zihninde bir amaç meydana getirdi. İnsanlar dünyayı zehirliyordu ve bu durum ekosistemi tehdit ediyordu. Henry bir gün evde duran bir eski saatin enerjisini kullandı ve bu sayede telekinezi yeteneğini kazandı. Ya da bu yetenek hep içerisindeydi ama bunu ilk kez keşfetti. Bu yeteneğini önce bahçede yakaladığı hayvanlar üzerinde denemeye başladı. Henry artık aynen karadullar gibi bir yırtıcı haline gelmişti. Ama Henry zamanla daha da fazlasını yapabileceğini anladı. Gelişen güçleri canlıların geçmişlerini görmesini sağlıyordu. Onların zihinlerine, anılarına ve geçmişlerine ulaşabiliyordu. Artık bu noktada o bir kaşife dönüşmüştü. Canlıların geçmişlerini ve önceden yaptıklarını keşfediyordu.
Henry bir süre sonra anne ve babasının asıl yüzünü gördüğünü söylüyor. Onların göründüğü gibi olmadığını ve geçmişleri hakkında yalan söylediğini anlamıştı. Onların görünen yüzleri korkunç bir yalandan ibaretti. Geçmişlerinde korkunç şeyler yapmışlardı. Henry onlara ayna tuttu. Onların geçmişteki günahlarını, gömdükleri ve kimseye söylemedikleri günahlarını görmelerini sağladı. Babası tüm bunları yaşadıkça ve evin etrafında ölü hayvanlar buldukça güvenlik konusunda paranoyak hale gelmeye başladı. Yeni evlerinde bir iblisin yaşadığını ve günahları yüzünden lanetlendiklerini düşünüyordu. Ama annesi bir şekilde bu kötülükleri Henry'nin yaptığını anlamıştı. Bunu biliyordu, hissediyordu. Aynayı tutan kişiyi görüyordu. Buna emindi. İşte bu yüzden kendi çocuğundan zamanla nefret etmeye başladı. Hatta daha da ileri gitti. Henry'yi tırnak içerisinde düzelmesi için bir yere kapatmak istedi. Muhtemelen Henry'yi bir akıl hastanesine götürecekti ve oraya yatıracaktı. Ama çocuğu Henry şöyle düşünüyordu. Bozuk olan ben değilim, onlar. Henry kendisini köşeye sıkışmış hissediyordu. Bir kara dulu köşeye sıkıştırıp onu öldürmek isterseniz yapacağı şey size saldırmak olur. Henry de bunu yaptı. Kendisini fark eden ve bir hastaneye kapatmak isteyen annesini öldürmekten başka bir çaresi kalmamıştı. Bir akşam yemeği sırasında Henry planı gereği radyoyu çalıştırdı. Babasının dikkatini oraya çekti. Bu sırada annesi Virginia'yı havaya kaldırdı, kemiklerini kırdı ve gözlerini dışarıya çıkardı. İşte bu onun aldığı ilk insan canıydı. Bu sırada bir şey fark etti. Bu onu daha da güçlendirmişti. Artan güçleri sayesinde babasını hipnotize etti. Henry bu sırada kız kardeşini de öldürdü. Artık insanlarla beslenmeye başlamıştı ve insan etinin tadını almıştı. Gücünün sınırlarını bilmiyordu. İlk kez bu kadar ileri gitmişti. Bu onu neredeyse öldürecekti. Henry yorgunluktan bayıldı ve o bayıldığı anda babası hipnozdan dışarıya çıktı. Babası bu vahşeti evdeki bir iblisin işlediğini sanıyordu. Haklıydı aslında ama sadece bu iblisin kendi çocuğu olduğunu bilmiyordu. Henry'nin babası iki kişinin ölümünden suçlu bulundu ve tutuklandı. Daha sonra da akıl hastanesine yatırıldı. Bu sırada oradayken adeta çıldırdı ve kendi gözlerini oyarak intihar etmek istedi. Ama bunu başaramadı, engellenmişti. Henry ise gözlerini açtığı zaman nerede olduğunu tam olarak anlayamadı. Kendisine babasının olaydan bir süre sonra öldüğü söylendi. Bu bir yalandı tabii ki. Henry Hawkins Ulusal Laboratuvarına alınmış ve bir programa dahil edilmişti. Doktor Martin onu incelemek istiyordu. Ama buradaki önemli nokta şu ki Doktor Martin sadece Henry'i incelemek istemiyordu. Aynı zamanda onu kontrol etmek de istiyordu. Ama Henry o kadar güçlüydü ki baba diye seslendikleri Doktor Martin onu kontrol edemeyeceğini anladı ve bunun yerine onun benzerlerini yaratmaya karar verdi. Ona sıfır sıfır bir numarasını verdi ve bir program başlattı. Doktor Martin bu sırada Henry'e Peter adını verdi ve onun güçlerini bastırmak için onun boynuna bir cihaz yerleştirdi.
Daha sonra Eleven'la tanışan Henry gizlice de olsa onu korumaya ve ona yardım etmeye başladı. Çünkü onu kendisine benzetiyordu. Eleven'ın tesislerden kaçması için çaba gösterdi. Kendisi oradan kaçamıyordu. Çünkü boynundaki cihaz sayesinde nereye giderse gitsin yakalanacağını biliyordu. Eleven bu cihazı onun boynundan söküp attığı zaman Henry'nin güçleri serbest kaldı. İnanılmaz bir gücü vardı. İnsanları öldürmeye ve onlardan beslenmeye tekrar başladı. Ama Eleven bu noktada ona katılmadı ve kendisini kandırılmış gibi hissetti. Ve ona saldırdı. Eleven'ın güçleri bu sırada diğer boyuta bir kapı araladı ve Henry kendisi istemese de diğer tarafa geçti. İşte bu sırada inanılmaz bir fiziksel değişim geçirdi ve bizim seyrettiğimiz o korkunç büyücüye dönüştü. Evet, Henry artık diğer dünyanın, ters dünyanın ürpertici büyücüsü Vecna'ydı ve insanlardan alması gereken bir intikam vardı.